Siktir git diyorum.
Oğlum bak sen siktir git lan.
Ne oluyor lan? Adam öldü amına koyayım.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ben altıma sıçıyorum oğlum.
Allah Allah, nerede bu ya?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba Geliyoruz aynı yere.
Kim lan bu?
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok ama ne?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?